Bugünkü konumuz işletim sistemi. İşletim sistemi nedir? Bugün size ondan bahsedeceğim. Hemen konumuza geçelim. Şöyle, işletim sistemi nedir? Uygulama yazılımları ile ilgili bilgisayar donanımı arasındaki bağlantıyı sağlayan özel yazılımlardır. Bilgisayar programlarının çalıştırılmasını ve istenilen temel işlevlerin yerine getirilmesini işletim sistemi sağlar. Dosya ve dizin oluşturma, silme, kopyalama, taşıma işlemleri, disk, biçimleme, format, tarih, saat, donanım ayarları gibi işlemler işletim sistemi taraflarından gerçekleşir. Şimdi işletim sistemlerinin katmanları var. Görmüş olduğunuz gibi uygulama yazılımları, sürücüler, derleyiciler, işletim sistemi, makine dili komutları, fiziksel birimler. İşletim sisteminden beklenen işlevler. İşletim sistemi bildiğimiz gibi bilgisayarı başlatma, kullanıcı yönetimi, ağ yönetimi ve denetimi, performans kontrolü, dosya sistemi ve depolama yönetimi, internet bağlantısı, bellek yönetimi gibi şeyler. İşletim sistemleri ee, bir genel yapısı var. Görmüş olduğunuz gibi kabuk kısmında arayüz, kabuk, çekirdek ve en son kısımda don, don, donanım olarak gözüküyor. Burada kernel var. Çekirdek veya core. İşletim sisteminin kalbi. Tamamen işletim sisteminin e, en önemli şeylerinden biri kerneldir. Shell kabuk tabanı hemen. Kabuk taban şurası. Kabuk katmanı çekirdeği kullanıcı veya uygulama ara birimlerinden gelen komutları ilerletmekle sorumludur. Metin tabanlı kullanıcı birimleri, e, fiziksel arayüz, M S DOS, bunu C M D'de falan da göreceğiz. Komut satırı. E, grafiksel kullanıcı arayüzü, ekranımızdan monitörümüze yansıyan e, fiziksel, grafiksel görünüm. Depolama birimleri ve yönetim ve dosya sistemi. Her işletim sisteminin bir depolama yönetimi var. FAT, Linux, Swap vesaire. Ee, hemen donanım sürücülerimiz var. C D olsun, U S B olsun. Bağlı donanımları kullanmak için kullanıyoruz zaten bunları. E, dörtte gördüğümüz gibi yerleşik sürücüler bir donanımı sisteme tanıtsa bile tüm fonksiyonlarıyla çalıştırmayabilir. Tabii ki donanımda önemli bir husus bu. Burada kategoriler var. Standalone, DOS, Mac, Linux, Unix, Ubuntu, Windows vesaire vesaire. Server, NetWare, Solaris, Linux, Windows Server iki bin sekiz. Son kısımda ise e, iPhone, o BlackBerry belki hatırlıyorsunuzdur. M S DOS'tan bahsetmiş. Microsoft E, operating sistemi uzun yıllar boyunca I B M uyumlu bilgisayarlarda en yaygın kullanılan işletim sistemiydi. Ama şu anda tabii ki şu anda herkesin kullandığı gibi Windows'a bıraktık. Windows ile e, bir uygulama yazılı olarak çıkmıştır. Daha sonra Windows doksan beş ve üstü versiyonlarda işletim sistemi haline gelmiştir. E, altmışlı yılların sonunda C, C diliyle yazılan bir işletim sistemidir. E, çok kullanıcı, multi-user ve aynı zamanda birçok iş yapabilen multitasking bir işletim sistemidir. Unix grafik arayüzü, metin tabanlı arayüzü olmak üzere iki şekilde olur. Linux zaten size ben Ubuntu anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Linux işletim sisteminin çekirdeğidir. Aynı zamanda genel, genel adıdır. bin dokuz yüz doksan bir yılında Torvalds ile geliştirilmiştir. Dağıtım bir günü G N U Linux sistemini kurmayı ve yönetmeyi kolay kolaylaştırmaya amaçlayan yazılımların tümüdür. Linux dağılımlarının masaüstü. Görmüş olduğunuz gibi biz Ubuntu'yu kullanacağız sol üst taraftaki. Diğerleri de normal. Hızlı bakış Windows sürümleri. İlk Windows sürümünden son Windows sürümüne kadar. Gördüğünüz gibi burada bekleyeceğim biraz. Windows bin dokuz yüz seksen beşten şu anki günümüze kadar bir sürü sürüm çıkarmış. Ee, Windows zaten bilmeyen yoktur. Tabletler için e, H P marka tabletler özellikle Windows sekiz kullanıyorlar. Windows yedi zaten eski zamanda en aktif kullandığımız şeylerden. Çoğu oyun oynayan aslında hala kullanıyor bunu. Windows sekiz bence e, pek iyi değildi ama hani sonra zaten Windows on geldi. Mac, Mac'i tabi bildiğimiz üzere Apple'ın e, bin dokuz yüz seksen dört yılında orijinal e, Macintosh adıyla tanıtılmış. Şimdi bilgisayarın temel sistem bilgisine geldik. Sistem bilgileri e, hemen sağ tık yaptığımızda masa üstünde bilgisayar simgesine tıklayıp özellikleri açabiliriz. Sistem bilgileri için denetim masasını açabiliriz. Buradan bilgisayarın özelliklerini, kaç bit, kaç RAM olduğunu öğrenebiliriz. Ama sıradaki konumuz masaüstü ekranı. Bilgisayarı açtığımızda karşımıza gelen ilk ekran görüntüsü. Masaüstü bir klasör desktop. Bunu C M D'de yapıyorduk. C M D'de. E, de, desktop yazıyorduk. Bilgisayarın içine giriyorduk. İşlemimizi oradan yapıyorduk. Görev çubuğu zaten bildiğimiz en kısa böyle kısa yol gibi bir şey. Windows kenar Vista sürümüne bağlı değişen Windows kenar çubuğu ekranın sağında bulunur. Ekranı sağdan sola doğru çektiğimizde zaten farkında oluruz. Windows yardım. Windows yardımda bildiğiniz gibi bu şu an bir Windows yedi. Bunun yanında başlat menüsündeki yardım ve de-, desteği kullanmanın yanında programın bulunan soru işareti butonunu kullanabiliriz bilgisayarla ilgili bir şey. Yardım kullanma Bilgisayarda bilmediğimiz ya da öğrenmek istediğimiz herhangi bir konu hakkında yardım almak için. Bu, bunun için başlat menüsündeki yardım desteği kullanıyoruz. Masaüstü simgeleri. Burada bilgisayarım, belgelerim, geri dönüşüm, Internet Explorer zaten çok kullandığımız gibi. Soldaki bilgisayar geri dönüşüm kutusu. Tabii ki gereksiz dosyaları vesaire silmek için. Evet, genel olarak temel masaüstü simgeleri bilgisayarım. Kaç gigabyte yerimiz var? Disk görüntüleme yeri. Aynı zamanda dosyaların, data verilerinin olduğu yer. Kişisel dosya veya klasörlerin depolandığı klasörler, belgeler dediğim gibi. Geri dönüşüm kutusundan bahsettim. Internet Explorer bildiğiniz gibi her bilgisayarda hemen hemen yüklü geliyor. Kısa yol ve kısa yol oluşturma. Kısa yol simgesi her bir dosya veya klasör sabit diskte bir yerde bulunur. Bu yeri hatırlamak bazen zor olabilir. Bu yüzden kısa yollar gel- gelmiştir. Hemen sim- sim- simgelerin sol alt tarafında bir ok bulunur. Pencereler açma. Bu bildiğimiz gibi. Pencereler, Windows, bunlar artık bildiğimiz şeyler. Görüntü özelliklerini ayarlama, tema, arka plan görüntüsü, Windows yedi temel, temel temasını ve ekranınızdaki öğelerin görünmesini kolaylaştırmak için kullanıyoruz. Windows Vista ve yedide tema. Bunu bildiğiniz gibi sağ tıkta önümüze gelen şey. Aero. Burada Windows yedide saat olarak kullanıyorduk hatırlarsınız. Masaüstü arka planı Windows Vista ve yedi masaüstü arka planı hatırladığınız gibi böyleydi. Ekran koruyucu Windows tabii ki kullanınız olmuş mudur bilmiyorum. Böyle bir ekran koruyucumuz var. Görüntü ekran çözünürlüğü bin altı yüz, bin iki yüz, sekiz yüz altmış monitörünüzün ya da bilgisayarınızın desteklediği şeye göre değişebiliyor. Ekran çözünürlüğü zaten bildiğimiz bir şey. Denetim masası, e, aradığımız denetim masasını öğrenmek için iki farklı yöntem var. E, ara öğünü kullanabiliriz ya da göz at kısmından yapabiliriz. Denetim masası öğeleri programı indirip kaldırırken, fare ayarı yaparken, klavye ayarı yaparken, sistem ayarı yaparken, yazı tipi vesaire bir sürü şey yaparken zaten bunu kullanıyoruz. Şöyle anlatmıştım zaten. Bölge ve dil seçimini buradan yapabiliyoruz tamamen. Do- donatılar var. Bir de Windows'la birlikte gelir ve bir dizi program içerir. Bunlardan bazıları işte Word, Paint, Hesap, Media. Donatılar Windows Media Player. Görmüş olduğunuz gibi zaten Windows yedi kullanan çok kişi bunları. Windows Paint iki bin sekiz sanırım ya da iki bin olması gerekiyor. Not defteri hepimizin aktif kullandığı bir şey. Dosya ve dizin. Dosya, bilgi, örneği, metin, görüntü ve içeren bir şeyi bir yere koymamız.
Klasörlerimiz var bizim. Alt klasör diye. Sistemin çalışmaması, sistem geri yükleme. Bunu belki de çoğumuz eskiden yapmıştır. Programlar, donatılar, sistem araçları ve sistem geri yükleme. Güvenli modu zaten F, F sekize basarak güvenli modda çalıştırıyorduk. Mobil işletim sistemleri Microsoft Windows, Symbian, e, BlackBerry, Google Android, iOS. Bir de şu anda Huawei kendininkini kullanmaya çalışıyor. Bilmiyorum şu anda durumlar ne olacak. Android işlemi, işletim sistemi. E, KitKat, Jelly, Ice Cream, bunlar tamamen farklı isimler ama Android'in tutan şeylerinden. Bu da bir iPad'deki iOS işletim sistemi, iOS yedi, iOS sekiz. Windows işletim sistemi, Microsoft'un akıllı telefonlar ve tabletler için ürettiği işletim sistemi. Bu Sony Xperia cihazlarını görmüştürsünüzdür illa ki. iki bin on iki yılında işletim sistemi pazar payları diye bir şey aldım. Şu an, e, iki bin on iki yılında yüzde seksen sekiz bir şekilde Windows, tabii ki kullanması en kolay olan şey. yüzde on Mac, Apple'ın kendi sunusu. Linux var, Other var. Linux'u zaten kullanmak çok zor. E, ben zaten size Ubuntu anlatacağım. Other'ı da görmüş olduğunuz gibi ikisi de neredeyse yüzde bir. Çünkü ikisini kullanmak gerçekten zordur. Bu derste size işletim dersinden, e, işletim sisteminin ne olduğundan bahsetmeye çalıştım. E, gelecek dersimizde Ubuntu, Ubuntu nasıl kurulur ondan